Yayındayım arkadaşlar.
Çarşamba günü gideceğim bak bugün. Tabii tabii tabii.
Şimdi bilmiyorum nasıl görünüyorum ama hastayım.
Bir de kayınvalidesi beyazlatma vardı şey.
Üniversite sınavına giren arkadaşlar umarım iyi gitmiştir. Ama kahretme, ne yapacaksın?
Geliyor başına.
Ben yokken nasıldı YouTube?
Yo adada
Unuttunuz mu beni? Neredesiniz lan?
almıyorlar kimse. Almıyorlar. Yo almıyorlar. Fatoş mesela geldik biz Afrika. Yani bekleyenlerdir ya e, e, ablası var veya bakıcısı var.
Ayıp ya ama unuttunuz değil mi?
Bekleyenlerdir. O şeyde. Ha, adı
Evet iyi, her geçen gün iyiye gidiyorum. Yani gittikçe iyileşiyorum. Vücut kalp bozukluğunu tamir etmiş. Ve bir tahmin şu şekilde. Kalpte büyük ihtimal iltihap vardı. İltihap kalp yetmezliğine yol açtı. Ama geçen sürede vücut o iltihabı yenmiş ve düzeldi. Kendi kendine düzeltti.
sen niye işini böyle yaptın sen? Azaldı.
Kendi başının kararı verir. Artık ki giderim diyorsun ya.
Tamam dedim, dedim ama ben petrolde
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir.
ben
Üniversite sınavı sizin için iyidir umarım.
hayır, evet biliyorum ben anlattım.
Tabii kendin iyileştin artık her zaman böyle olur zaten.
Sordum. Ya değil, suratının bir değişmiyor.
İyileşeceksin, kendini
Elbette her şeyin başı sağlık tabii ki.
E ya ben de şey yaptım da
Sağlık olmadıktan sonra ne anlamı var?
ben yaptım.
Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'ndeyim. Şu boğazımın kanı takılmış.
Olmuyor ki.
Onu çıkartmak için geldim.
Açıkçası şimdi dedi, Murat hem
Yani defa otuz sekiz kez entübe yapmışlar beni. Yani zor konuşuyorum dikkat ederseniz. Ben yeni yayın yapacağım arkadaşlar.
ameliyatı
Şimdi yorgunum biraz.
Doğru söylüyor. Daha neticesini kesin kes.
Müsaadenizle.
Ancak e, patoloji baktıktan sonra gelirsin.
sen de ümitini ver. Bari kötü çıkmışlar.
Ne alakası var canım?
E, tabii ben dedi, ben
Öldü, ölmeden paçayı sıvamak gibi bir şey.
ama bu dostlar sevindim, düşmanlar dedi.
Ben bir şey olmadı. Son kötü çıkınca ne yapacaksın?
Sen al kapat.
Kötü çıkmasın.